Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere daha önce göstermiş olduğumuz kablo eklerinden değişik olarak bu şekilde üç çarpı iki buçuk T T R kablomuz var. Yani çoklu, içerisinde çoklu bakır olan N Y A F dediğimiz, genelinde de T T R dediğimiz dişi izoleli. İçerisi böyle bu şekilde bir, iki, üç kablolu. Ee, ve şöyle bakın tek damar değil de çoklu kablomuzun eklemesini göstereceğim size arkadaşlar. Bunu sağlam bir şekilde nasıl ekleriz? Bir iki tane ek göstereceğim size. İlk yapacağımız sağlam ek arkadaşlar şöyle, benim elimde üç çarpı iki buçuk bir T T R e, kablo var. İçerisi çoklu bakır dediğim gibi N Y A F. Şöyle arkadaşlar kablomuzu belli bir e, yerden bir ölçü vererek kesiyoruz. Yan keski yardımıyla arkadaşlar kestik ve açtık. Daha sonra kabloları bakın şu şekilde getiriyoruz böyle. Bakın şöyle açıyoruz kablolarımızı. Şöyle birazcık. Yani bükmüyoruz. Kabloları bükmüyoruz. Şu şekilde açtıktan sonra arkadaşlar çok basit. Yani böyle düz bir ek yapacağız. Bu N Y A F kablonun, T T R kablonun düz eki arkadaşlar. Şöyle bakın açtıktan sonra şöyle gayet basit. Şöyle birbirine bakın şöyle geçiriyorsunuz iç içe. Daha sonra yani bu biraz daha uzun da olabilir. Şöyle uzun açabilirsiniz. Ben şimdi göstermek için kısa yaptım. Bu şekilde geçirdikten sonra bu V, ikisini de V şeklinde yaptıktan sonra birbirine böyle geçiriyoruz. Ve bakın şöyle bu uçları buradan, bu uçları da buradan almak kaydı şartıyla şöyle iyice iç içe yalnız geçmesine şöyle dikkat edin. Karışık böyle olsun. Şöyle. Tamam mı? Şöyle. Tamam mı? Şöyle geçtikten sonra arkadaşlar bakın şöyle iyice iç içe, şöyle iç içe geçmesine dikkat ettikten sonra şöyle bakın. Sonra çoklu tarafları şöyle çoklu tellerimizi bakın şöyle arkadaşlar iyice elimizle veyahut bundan sonra bir pense de kullanabiliriz. Şöyle birini e, bu tarafa, diğerini bu tarafa böyle bakın şöyle örgüler güzelce arkadaşlar şuraya gelene kadar şöyle bakın sıkıştırıyorum, çeviriyorum. Bunu tabii ki ben elimden yaptım ama pense yardımıyla arkadaşlar elinizden çok sıkı, yani sıkı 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 aralarda hiç boşluk olmamak kaydı şartıyla bakın sona kadar geldim ve sonra gene çevirdiğim kabloyu çevirdiğim yönde pense yardımıyla kabloları deforme etmeden, koparmadan bakın şöyle ta arkaya kadar gene bakın kablomu böyle ezdire ezdire yatıra yatıra geldim. Ve bakın bu elimden tutup şu ortadaki eki şöyle iyice çevirerek sıkıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bu tarafı da aynı şekilde şöyle gene kabloyu çevirdiğim yöne şu tarafa çevirmişiz. Böyle bakın iyice ta ki izolenin oraya kadar bakın bunu da çevirdim. Şöyle iyice sıkıştırdım. Ve bakın şöyle bakın arkadaşlar Sapa sağlam dört onluk güzel bir ek oldu. Tabii ki ekleri çekerek kontrol etmek değil de, çünkü buna böyle bir yük binmeyecek, bir şey asılmayacak arkadaşlar. Ağırlık taşımayacak. Bu ne taşıyacak? Akım taşıyacak üzerinden. Onun için eki güzel yaptığımıza bakıyoruz. Yani ek nasıl güzel oldu? Aralarda boşluk var mı? Kablomuz güzel birbirine böyle yedirdik mi? Ona bakıyoruz ve şu an bu çok güzel bir ekimiz. Düz bir ek oldu. Şimdi geliyoruz arkadaşlar ikinci ekimize. Gene N Y A F kablo göstereceğim size. Tabii bugün N Y A F kabloyu gösteriyoruz. Daha evvelki videolarımızda e, enyaları gösterdik. Tekli bakırları, tek damar bakırı gösterdik. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu şekilde gene bir ekim e, daha var. Şöyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu eki yapmadan evvel gerçi ekimizi yapalım, sonra diğerini göstereyim. Şöyle yine iki tane kablo, N Y A F kablo, T T R kablo diyoruz. T T R kablo eklediğimizi varsayıyoruz. Bakın bu da başka türlü bir ek stili. Şimdi yine böyle birbirine geçirebilirsiniz de. Tamam mı arkadaşlar? Böyle de yapabilirsiniz. Veyahut da kablolar bu şekildeyken, yani şöyle bükülü değil yalnız. Böyle açıkken şöyle de yapabilirsiniz hemen. Bakın şöyle üst üste yatırıp bakın şöyle düzek yapar gibi. Tamam, düzek yapar gibi başlıyorum. Dediğim gibi birbirine böyle az bir şey geçirebilirsiniz de. Şöyle ben birbirine geçirmeden şöyle başlayacağım. Bu eki göstermek istiyorum size. Bakın şu şekilde şuralardaki boşluklarım kalıyor. Şöyle başlıyorum. Bakın. Bunu bu tarafa aynı düz eki nasıl yapıyoruz? Bakın şöyle iyice, tamam mı? Yedirerek gidiyorum. İlk önce sağ tarafı bana göre şöyle, sonra da sol tarafı. Bakın. Dikkat edin. Şimdi bunu bu tarafa doğru gel çektik. Tamam mı arkadaşlar? Deminki gibi güzelce bakın bir ek yaptı. Fakat iç içe geçirmedik tabii bunu. Üzerlerinden yaptık. Şöyle gene pensemden, tamam mı? Sonuna kadar ikisini de aldım. Bunu da aldım. Penseyle yine bunu da arkadaşlar bu tarafa doğru iyice bunları birbirine yedirdim. Tamam mı? Şimdi bakın. Bu olay bittikten sonra bu eki birbirine geçme yapmadık diğer, diğer büyük kablo gibi. Ee, ne yapıyoruz? Bu eki düz bırakmayacağız. Öbürünü düz ek yaptık. Düz eki o şekilde bırakabiliriz. Tamamdır. Üzerine bantlayacağız tabii. Bunu da arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra bakın şöyle. Tamam mı? Şöyle yaptım. Ekin çok güzel dört onluk olması için. Bakın şu şekilde getirdim. Ve bakın arkadaşlar. Şöyle şu alt izoleli kısımlar şuraya gelecek şekilde. Ve büküyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ve büküyorum. Ve büküyorum. Bakın. Kafa en baş tarafı böyle gelip iyice eziyorum. Tamam mı? Aşağı kadar yine bakın bunu ezerek bu şekilde devam ettim. Buna dikkat edin yani bu da güzel bir ek.
Bak, yaptığımız eklerden bir tanesi bu da. Tamam mı? Çok güzel bir ek oldu bu şekilde. Şimdi bunu isterseniz bu şekilde bırakıp üzerine bantlayabilirsiniz. Veyahut da yine bunu düz ek gibi bırakmak istiyorum. Böyle bu şekilde uzun bırakmak istemiyorum. Yani geçişim bu tarafa doğruysa, böyleyse, düzse bu kabloyu arkadaşlar bakın şöyle yapıyoruz. Ben şöyle yapıyorum mesela, böyle bırakmak istemediğimiz yerlerde. Çünkü böyle bıraktığım zaman büyük bir burada şey oluşuyor. Büyük bir potluk oluyor. Yani büyük bir e, bant kümesi oluşuyor burada. Onun için güzel bir ek olması için de düz olsun istiyorsunuz. Bakın şöyle bu yaptığınızı hemen şöyle yatırıyoruz arkadaşlar. Gayet basit. Bakın şöyle kendi kendi izolesinin üzerine bakın şöyle yatırdım. Tamam mı? Gene bana bir düz bir ek gibi oldu. Sapasağlam oldu. Tamam, bu şekilde. Hemen ekleri biliyorsunuz asla ve kat'a bantlamadan bırakmıyoruz. Hemen ben gene göstermek amaçlı şöyle bakın arkadaşlar. Şuradan başlıyorum izoleden. Şöyle biliyorsunuz bantlama tekniklerini daha evvelki videolarımda güzelce gösterdim. Bakın şöyle bir sıra bantladım. Tekrar geri geldim. İyice bunu iki sıra, üç sıra, dört sıra böyle gidersiniz. Bakın bu da bir düz bir ek gibi çok güzel oldu. Yani istesek böyle yukarı doğru bırakırdık. Şöyle bırakırdık. Böyle de yapabiliriz. dört tonluk güzel bir ek oldu. Şimdi eklerde size son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Bunu diyelim ki ekledik arkadaşlar. Böyle düz bir kablo ekliyoruz. Şimdi ekleri yaparken arkadaşlar bakın birinci ek burada. İkinci eki gene aynı bu şekilde bunun karşısına yapmıyoruz. Hem buradaki buranın çapı büyüyecektir. Hem de eklerin birbirine değmemesi açısından zamanla ekleri birini burada yaptıysak arkadaşlar diğerini şu tarafta yapmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Şurada bakın bu burada, bu burada olacak. Diğer ekimizi ise onu da bakın şu tarafa alabilirim. Tamam mı? Bu kabloları buna göre kesip ayarlıyorsunuz. Bakın şunu şuradan keseceğim. Diyelim ki tabii bu kabloyu baştan boyun ayarlamanız lazım. Şu an biz hepsini aynı kestik. Yani birini kısa, birini uzun kesip, tamam mı arkadaşlar? Ee, dediğim gibi bir tanesini ortada yaparsınız. Bu kabloyu biraz uzun bırakırsınız. Bunu biraz kısa kesip ikinci eki şurada yaparsınız. Aynı gösterdiğim gibi gene. Üçüncüyü de bu tarafta şurada yaparsınız. Yani bir, iki ve üçüncü ek hepsi birbirinden ayrı bağımsız e, yerlerde olmuş olur. Bu da eklemenin e, güzel bir püf noktası. Yani böyle olması lazım. Ayrı ayrı yerlerde olması lazım. Aynı yerde çok sıkışmadığımız müddetçe aynı yerde ek yapmamamız lazım. Ama çok sıkıştırırsanız aynı yerde olabilir ama kablonuzun burası çapı büyüyecektir. O zaman bantınızı çok güzel yaparsınız. Arasına izole koyarsınız. Diğer videolarımızda gösterdik. Ee, o şekilde bu eki de yapabilirsiniz diyorum. Bu da T T R'lerin ekleme e, hadisesi arkadaşlar. E, şimdilik e, bununla yetinelim. Herkese arkadaşlar hayırlı günler diliyorum. Lütfen videoma beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.